Tantaşçı e, e, için kırk beş milyon lira para ödendi, telif ödendi deniliyor, tele, ve kaşı ödendi deniyor. Tantaşçı açıklama yapıyor. Benim aldığım dört buçuk milyon lira diyor. Şimdi aradaki fark nereye gidiyor? Sonra bir bakıyorsun birisinin hesabının, birisinin bankadan üç yüz elli sekiz milyon lira para çektiği ve bu e, organizasyonu yapan şirketlerden bir tanesinin sahibinin üç yüz seksen milyon lira ya da üç yüz elli sekiz milyon lira gibi para çektiğini öğreniyoruz. Bu paranın kaynağı nereden geliyor? Kimler nereye ne kadar para aktarmış? Bunların hepsi MASAK raporlarında var ve yapılan denetlemelerde ortaya çıkmış veriler ve Mansur Yavaş'ın da bu konuda kendisini yapılanlardan ayırt etmek istiyorsa buna sahip çıkmamasını, Özgür Özel'in de buna sahip çıkmamasını öneriyorum ben. Çünkü ortada ciddi bir para var ve şimdi Melih Gökçek diyor ki altı Ekim'de açıklanacak, ortaya çıkacak diyor. Milyarlık yolsuzluklar var diyor, çıkacak diyor. Şimdi onların ne olduğunu da bilmiyoruz. Eğer Mansur Yavaş yani şimdi e, Cumhurbaşkanı olacak, ondan dolayı bu yapılıyor demek biraz, ya Gürbüz Bey beni affetsin, biraz klişe. Hakikaten çok klişe.